Borsa İstanbul aslında çok yeni bir borsa. Dünya finans tarihine baktığımız zaman 1700'lerde Fransa'da borsa var. 18. yüzyılda Amsterdam borsası çok ünlü. 1600 yıllarda İngiltere'de borsa var. Hatta Isaac Newton borsada zarar ediyor. Dünyanın en ünlü fizikçisi, en ünlü bilim insanı Londra borsasında zarar ediyor. Bunun dışında mesela ünlü yazarların işte Jules Verne mesela Paris borsasında bir süre çalışıyor. Ben hani 1800'lü yılların başında Jules Verne'in Paris borsasında çalıştığını biliyorum. Yani borsa Avrupa borsaları 200 yıllık, 300 yıllık borsalar. Bunun dışında Amerika Birleşik Devletleri kurulduktan hemen sonra borsası açılıyor. O da 200 yıllık bir borsa neredeyse. Şimdi bizim borsamız çok yeni. Finansal sermaye piyasamız. E, 1985'te açılan bir borsa. Ve borsamız yeni olduğu için emekleme aşaması diyebiliriz. Yani borsamız çok yüksek hacimde satış, yani alım emirleri yapan büyük sermayedarları hala daha çekemedi. Bazı yabancı fonlar mesela borsa kısa süreli duruyor, gidiyor. Mesela 5 yıl boyunca duruyor ama bu 5 yıl kısa bir süre. Yani biz mesela BlackRock gibi böyle çok büyük fonların 10-15 yıl boyunca borsamızda durmasını isteriz. Çünkü bu şekilde ancak borsadaki şirketler yükselebilir. Ben özellikle hani Borsa İstanbul'un çok yeni bir borsa olmasını e, vurguluyorum. Çünkü biz mesela finansal okuryazarlık adı altında yabancı borsa uzmanlarının, fon yöneticilerinin kitaplarını okuduğumuz zaman mesela işte ne olabilir? Borsa Tek Başına kitabı. Mesela bu Borsa Tek Başına kitabını okuyoruz. Peter Lynch'in kitabı bu. Peter Lynch orada sürekli borsalar hakkında bir şeyler söylüyor. Ama bu Peter Lynch'in borsa kelimesini kullanırken kastettiği borsalar Avrupa borsaları, Amerikan borsası. Yani biz Borsa İstanbul'da benzer davranışları göremeyebiliyoruz. Bu da Borsa İstanbul'un çok genç bir borsa olmasından kaynaklanıyor. Belki de bu bizim için bir avantaj. Yani biz genç olmasına rağmen doğru ve düzenli yatırımlar yaparsak bu genç olmasından kaynaklı olarak önümüzdeki 30-40 yılda daha büyük hacime ulaştığında ve daha çok büyüme fırsatına ulaştığında daha çok gelir kazanabiliriz. Bu da böyle bir her işte borsadaki kötü bir olayın, yani kötü bir durumun da riskin de kazancının getirisinin yüksek olduğunu anlamamız için önemli.